Şimdi burada A ve B verilmiş bana ve buna bağlı olarak verilen ifadenin değeri soruluyor. Şimdi verilen ifadeyi bir yazalım. B dediğim y bölü x eksi y eksi A var. X bölü x artı y. Daha sonra artı birim var. Bölü A çarpı B. Bunları direkt çarpıyorum. Çarpınca payları kendi içinde çarpıyorum. Bölü paydaları çarpıyorum. X artı y çarpı x eksi y. Bunu direkt x kare eksi y kare diye yazabilirim. Şuraya not edelim yine. X eksi y çarpı x artı y 2 kare farkından x kare eksi y kare. Yani bunları çarpınca paydalar x kare eksi y kare oldu. Şimdi yukarıyı biraz düzenleyelim. Burada payda eşitleyeceğim tabii ki. Yani şurayı x artı y ile çarpayım. Şurayı da x eksi y ile çarpayım ki paydalar x kare eksi y kare olsun. Dolayısıyla bunu da x kare eksi y kare ile genişletebilirim. Yani şimdi ne olacak yukarısı? Şöyle orta çizgiyi tam çizeyim şöyle. Şimdi ortada da şöyle bir şey yapacağım. Bütün paydaları eşitleyince x eksi y çarpı x artı y x kare eksi y kare oluyor. Şimdi birincisini y çarpı x artı y. Xy artı y kare. Daha sonra eksi var arada. X çarpı x eksi y. X çarpı x, x kare öndeki eksiden eksi x kare. X çarpı eksi y eksi x y ama önünde de eksi var, artı x y oluyor burası da. Burası ne oluyor? Artı x kare eksi y kare oluyor. 1 ile çarpınca şurayı zaten paydayı eşitlemiş oldum. Bölü x çarpı y bölü x kare eksi y kare. Gerisi düzenleme. Çünkü burada y kare eksi y kare eksi x kare artı x kare gidiyor. Yukarıda ne kalıyor? Şurada baktığım zaman 2xy bölü x kare eksi y kare. Aşağısı da xy bölü x kare eksi y kare. Tabi burada bölme olduğu için birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Yani birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarpacağımız için şu şekilde yine sadeleşmeler olacak. X kare eksi y kareler sadeleşecek. X y'ler çarpım durumunda olduğu için sadeleşecek. Sadece 2 kalacak. Yani cevabım A oldu. Biraz işlem gerektiren bir soruydu ama hallettik. Geçtik ikinci soruya. Şimdi burada x büyük eksi 1 verilmiş. Yani eksi 1 de bu tarafa atarsam x artı 1 büyük 0 denebilir buna. Bunu bakalım nerede kullanacağız. Şimdi m dikdörtgen içinde m, m artı 1'in karesiymiş. O zaman verilen ifadeleri yazmaya çalışalım. Şimdi dikdörtgen içinde x eksi 1, yani buraya x eksi 1 yazınca bir fazlası şu x kare oluyor.
Bu dikdörtgen içinde x artı 1. Şurası da x artı 2 oluyor. Çünkü m yerine x artı 1 yazınca x artı 1 artı 1 x artı 2'nin karesi oluyor. Yukarısı yani x kare eksi x artı 2'nin karesi. Bölü karekök içinde direkt ne yapacağım? Bunun x'li hali x yazacağım yani m yerine. Burası x artı 1'in karesi oldu. Güzel. Şimdi yukarıda buraya baktığım zaman iki kare farkı var burada. Yani burada x artı 1'in x artı 2'nin karesini açabilirim ama ben uğraşmayacağım. Direkt iki kare farkı yapacağım. X artı x artı 2, yani bunu a bunu b gibi düşündüm. Çarpı x eksi x eksi 2. A eksi b. A artı b a eksi b bölü. Bu karekök bunu götürecek. Aslında bu dışarı mutlak değer x artı 1 diye çıkar normalde. Mutlak değer x artı 1'dir bu karekökten çıkarken. Ama zaten x artı 1'in büyük sıfır olduğunu söylemiş. Yani direkt x artı 1 diye çıktı. Baştaki bilgiyi bu yüzden vermiş. Yukarıyı toparlayalım bakalım. Şimdi şurası 2x artı 2, yani 2 parantezinde x artı 1 yazıyorum hatta şuraya. 2 parantezinde x artı 1 x eksi 2 gitti çarpı eksi 2 bölü paydayı da x artı 1 bulmuştum. X artı 1'leri de sadeleştirdiğim zaman 2 çarpı eksi 2'den eksi 4 oldu. Cevabım C oldu. Geçtik 3. soruya. Şimdi burada demiş ki 5x birim olan sarı kare, sarı boyalı kare içindeki kenar uzunlukları 2y ve 8y olan dikdörtgen şeklinde bir parça kesilip çıkarılıyormuş buradan kağıttan. Diyor ki sarı boyalı parçanın kalan yüzey alanı kısa kenarı 5x eksi 4y olan mavi boyalı dikdörtgen yüzey alanına eşittir. Yani kalan alanlar birbirine eşitmiş burada. Dolayısıyla şimdi buradaki alanları bulalım. Karenin alanı burada 25x kare, 5x çarpı 5x, 5x'in karesi. Bundan ortadaki dikdörtgen alanını 2y çarpı 8y, 16y kareyi çıkaracağım. Bu kime eşitmiş? Buradaki alana eşitmiş. Şu kenara bilmiyorum. Bu kenara işte a diyelim. Bu a çarpı 5x eksi 4y. Bana mavi boyalı dikdörtgen çevresini soruyor. Yani a'yı bulmam lazım. Burada zaten iki kare farkı var. Hemen düzenleyelim. Şu 25x kare 5x'in karesi eksi 16y kare 4y'nin karesi. Önce düzenli bir şekilde yazayım. A çarpı 5x eksi 4y. Burada iki kare farkı var. Toplamları çarpı farkları, yani 5x eksi 4y çarpı 5x artı 4y olur burası. Eşitmiş a çarpı 5x eksi 4y. Tabii ki 5x eksi 4y'yi sadeleştirebilirim. Uzunluk olduğu için sıfırdan farklı olacak. A dediğim ne kaldı? Pardon, yanlış yeri sadeleştirdim. 5x eksi 4y'leri sadeleştireceğim.
A dediğim 5x artı 4y'ymiş. Yani bu da 5x artı 4y. Benden ne istiyor? Çevreyi istiyor. Ben çevreyi nasıl bulurdum? Şöyle göstereceğim hemen. Çevreyi kenarları toplayıp uzun kenarla kısa kenarı toplayıp 2 ile çarpardım. Bunları toplarsam 5x artı 4y 5x eksi 4y 10x yapar. Bunu 2 ile çarpacağım. Yani çünkü burası da 5x artı 4y, burası da 5x eksi 4y. Topladığım zaman çevre 20x geliyormuş. Cevabım A olur. Geldik dördüncü soruya. Yine burada bir işlem vermiş. X farklı 0, Y farklı 0 demiş. Tamam. Şimdi burada ilk aklıma gelen şey içler dışlar yapmak. İçler dışlar yapınca 1 çarpı y y, 5y çarpı x 5xy eksi x oldu. Bu ne işime yarayacak bakalım. Şu eksi x'i buraya atarsam x artı y eşittir 5xy. Bu bir dursun. Bunu kullanacağım. Şimdi aşağıya gelelim. Y kare eksi x kare. Hemen düzenliyorum bunu. Y eksi x çarpı y artı x. Tamam. 10 x kare y kare. Şimdi ben bu y artı x yani x artı y'yi 5xy bulmuştum. Y eksi x çarpı x artı y yerine gelip şuradaki 5xy'yi yazıyorum. Eşittir 10 x kare y kare. Burada şimdi sadeleştirme yapacağım. Zaten benden ne istiyor? X eksi y bölü x y'yi istiyor. Şöyle yapalım. Her tarafı burada x kare y kareye böldüğüm zaman şurayı da bölüyorum. Her tarafı x kare y kareye bölüyorum. Şunlar sadeleşecek zaten. Hatta burada her tarafı da 5'e böleyim. Çarpı 5 diyeyim, çarpı 5 diyeyim. Şu 5'ler sadeleşecek. 10 bölü 5 2 yapacak burası. Burada y eksi x bölü. Tabii ki buradaki x kare biri x ile sadeleşti. Y kare de y ile sadeleşti. Payda da bir tane x çarpı y kaldı. Zaten hepsi birbirini götürdü. Eşittir 2. Benden ne istiyor zaten? X eksi y bölü x y. Yani bunun eksili halini istiyor. Yukarıya eksiyle çarpmamı istiyor. O zaman x eksi y bölü x y eşittir eksi 2 oldu. Zaten sadeleştirince direkt bulmuş oldum. Y eksi x bölü x y 2 ise x eksi y bölü x y eksi 2 olur. Cevabım B olur. Geldik 5. soruya. Şimdi burada x, y birbirinden ve sıfırdan farklı gerçel sayılar demiş. Hemen burada bir içler dışlar yapalım. İfadeyi bir düzenleyelim. 5x artı 1 çarpı x 5x kare artı x olur. 5y artı 1 ile y'yi çarptığım zaman 5y kare artı y olur. Şimdi burada ne yapacağım? Burada şöyle bir işlem yapacağım. 5y kareyi sol tarafa, y'yi x'i sağ tarafa atacağım ki ortak bir şeyler gelsin. 5 parantezinde x kare eksi y kare eşittir y eksi x oldu. Burada iki kare farkı var. X kare eksi y kare. X eksi y çarpı x artı y oldu.
Karşı tarafta y eksi x. Burada sadeleştirebilirim. X eksi y'ye böldüğüm zaman her tarafı burada eksi 1 kaldı. Çünkü burada ne oldu? 5 çarpı x artı y eşittir eksi 1 oldu. X eksi y, y eksi x birbirinin eksilisi. Her tarafı da 5'e böldüğüm zaman şöyle 5'e böldüm her tarafı. X artı y ne geldi? Eksi 1 bölü 5 geldi. Cevabım A oldu. Yine çok fazla işlem yapmadan direkt sadeleştirerek x artı y'yi buldum. Güzel bir soruydu. Geçtik 6. soruya. X, y çarpımı sorulmuş. Şimdi burada tam kare açılımları kullanacağız. Şu ifadeyi düzenleyeceğim. Şöyle düzenleyeyim şurayı. X kare artı 2x artı y kare olur. Bu zaten tam kare açılımı. Şurası x kare birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımı katı artı ikincinin karesi. Burada da bir tane x y var. Yani şunu düzenlersem x kare artı y kare x kare artı y kare artı 3xy oldu. Eşittir 108. Benzer mantıkla bu da x kare eksi 2xy artı y kare. Bunu da altına şöyle düzenleyelim. X kare artı y kareleri bir arada yazayım. X kare artı y kare eksi 2xy eksi 3xy eksi 5xy eşittir 68. Zaten benden x y'yi istiyor. X kare artı y kareleri yok etmek için aşağıyı eksiyle çarparsam x kare eksi x kare gider. Eksi y kare gidecek. Eksi eksi 5xy'den 5xy 3xy daha 8xy eşittir. Şurası eksi 68. 108 eksi 68 40 yapar. Her tarafı 8'e böldüm. X çarpı y 40 bölü 8'den ne yapacak? 5 yapacak. Cevabım A oldu. Geçtim 7. soruya. Şimdi bu bir tık farklı. Çünkü burada hem tam kare var hem çarpanlara ayırma var. İlk başta görmek zor ama bakalım. Şimdi A üzeri 4 A karenin karesi. Sanki bu çarpanlara ayrılacak gibi. A karenin karesi, birincinin karesi var. 144 12'nin karesi bu. Şurası A karenin karesi. Ama birinci ile ikinci çarpımının iki katı kaç yapıyor? 12 A kare, 24 A kare. Burası 25 A kare. O zaman ben bunu şöyle düzenleyeceğim. Ben bunu şöyle yazacağım. A üzeri 4 eksi 24 A kare artı 144. Bir tane A kareyi de dışarı atıyorum. Eksi A kare. Yani bu eksi 25 A kareyi eksi 24 A kare eksi A kare diye ayırdım. Peki neden öyle bir şey yaptım? Çünkü burası tam kare. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Arada eksi olduğu için bu aslında A kare eksi 12'nin karesi oluyor. Birincinin karesi A üzeri 4. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 24 A kare. İkincinin karesi de 144. Ne oldu? Bir de eksi A kare var. Bu sefer iki kare farkı oluştu burada.
Farkları çarpı toplamları. A kare eksi 12 biterim. A kare eksi 12 eksi a'nın karesi eksi a farkları a kare eksi 12 artı a diye şunu iki kare farkından ayırdım. Bunu da şöyle düzenleyelim. A kare eksi a eksi 12 çarpı a kare artı a eksi 12. A'ları ortaya yazalım ki çarpanları ayırmayı rahatça görebileyim. Burası a'ya a. Şurası a'ya a oldu. Daha büyük yazayım bir dakika. Şurası a'ya a. Şurası eksi 4'e artı 3. Ve bunları düz birleştireceğim. Çarpımları eksi 12, toplamları eksi 1'i ortadaki a'nın katsayısını vermesi gerekiyordu. Burayı da a'ya a. Bu sefer artı 1 var ortada. O zaman bu sefer artı 4'e eksi 3 diye ayırırım aynı ifadeyi. Bunları düz birleştireceğim. Yani birincisinden a eksi 4 çarpı a artı 3 geldi. İkincisinden ise a artı 4 çarpı a eksi 3 geldi. Toplamda 4 tane çarpan elde ettim. Zaten soruda çarpanlarından biri değildir diyor. Çok rahat bir şekilde a eksi 1 olmadığını görebiliyorum. Bunların 4'ü de zaten çarpanı burada buldum. A eksi 1 değil, cevabım C oldu. Geldik 8. soruya. Şimdi 8. soruda böyle bir ifade vermiş. P bölü T artı T bölü P eşittir 2 eşitliği veriliyor. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır demiş. Şimdi burayı düzenleyelim. Şurayı P ile, şurayı T ile çarpayım. P çarpı P, P kare. T çarpı T artı T kare bölü P çarpı T eşittir 2. Şimdi içler dışlar yaptığım zaman P kare artı T kare eşittir 2 PT oldu. PT'yi buraya attım. P kare eksi 2P çarpı T artı T kare eşittir 0. Burası ne oldu? P eksi T'nin karesi oldu. P eksi T'nin karesi ne geldi? 0 geldi. Karesi 0'sa kendisi 0'dır. Yani P eşit T geldi. Dolayısıyla P eşit T geldikten sonra gerisi kolay. Direkt T yerine P ya da P yerine T yazabilirim. 2T eksi 3T eksi T 3T eksi 4T aşağısı da eksi T yaptı. Yani eksi T bölü eksi T'den cevabım 1 oldu. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik 9. soruya. Şimdi 9. soruda önce küçük bir düzeltme yapacağız. Bu gözden kaçmış. Şu 2,175'i n'deki 275 yapalım. Bunu toparlayalım. Çünkü burada m artı n lazım olacak bize. Şunu 275 yapınca taraf tarafa topladığım zaman m artı n 725 275 daha virgülden sonrası 1000 yapıyor. Yani 1 oluyor orası. 0,725 artı 0,275. Burası 3 yapıyor.
Bunu nasıl kullanacağım? Şuraya bakalım. Şimdi bu m kare eksi 2mn artı n kare. Burada da artı 4mn var. Bu şuna döndü. M kare eksi 2mn artı 4mn artı 2mn artı n kare. Yani bu m artı n'nin karesi. Aslında bu tam karede bir bağıntı. M eksi n'nin karesi artı 4mn m artı n'nin karesi. Ben zaten m artı n'yi 3 buldum yaptığım düzeltmeye göre. 3'ün karesinden cevabım 9 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldim 10. soruya. Şimdi burada iki tane eşitlik verilmiş. M kare eksi 10n artı 40. Aşağıda da n kare artı 8m artı 1 var. M n'ler farklı yerde. Ben bunları taraf tarafa toplayabilirim. Çünkü karşı taraf ne? 0. Ve yan yana yazalım. M kare 8m'yi bunun yanına yazayım. M kare artı 8m. Şimdi ben burada kafada tam kareyi oluşturacağım. Hani birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı mantığı. 8m birinci ile ikinci çarpımının iki katı. 2'ye böldüm 4m. Yani ikincisi 4 diye düşünürsem artı 16 yazarım. Tam kare yaparım burayı. Diğeri n kare eksi 10n. N kare eksi 10n. Eksi 10'un yarısı eksi 5 karesi 25. Tam kare yapmak için buraya da 25 yazdım. Zaten 41 daha şurası 41 yapıyor. 25 16 daha 41 yapıyor. Yani hiçbir şey bozulmadı. Şuradaki 40 artı 1'i 16 artı 25 diye ayırdım. Bu eşittir 0. Ne işime yarayacak bu? Şimdi burası m artı 4'ün karesi oldu. Burası da n eksi 5'in karesi oldu. Eşittir 0. Kareleri toplamı 0'sa ben bunları ayrı ayrı sıfıra eşitleyebilirim. Çünkü kareler toplamı negatif olamayacağına göre bir sayının karesi. Kareler toplamı sıfırsa bunlar ayrı ayrı sıfırdır. Yani m artı 4 sıfırdır. Buradan m eksi 4 gelir. N eksi 5 sıfırdır. Buradan da n 5 gelir. Yani m artı n eksi 4 artı 5'ten 1 bulunur. Cevabım E olur. Geldim 11. soruya. Şimdi burada bir şekil var. Burada bir sürü parça var. Bu parçaları toparlamaya çalışalım. Şimdi bir evin salon, mutfak ve teras bölümü verilmiş ve kenar uzunlukları verilmiş birimcesinden. Evin zemin alanı 100 birim kare. Şimdi alanı bulmak için şöyle bunları birleştirirsem şurası y, şurası da y. Buradaki alan ne? Burası x, y, x artı y oluyor bu kenar. Şu salonun alanı x çarpı x artı y yazıyorum. Toplam alanı bulacağım çünkü bu salonun alanı. Artı x çarpı y terasın alanı x çarpı y artı mutfak kare şeklinde y çarpı y, o da y kare. Bu tüm alan 100'e eşitmiş. Burayı düzenlersem x kare Artı xy artı xy artı 2xy artı y kare eşittir 100 geldi. Buradan bu zaten x artı y'nin karesi oldu. X artı y'nin karesi tam kare açılımı geldi. 100. 100 de 10'un karesi zaten. X artı y pozitif olacağı için x artı y'yi direkt ne buldum? 10 buldum. Karesi 10'un karesi ise kendisi 10'dur. Eksi 10 olamıyor burada uzunluk olduğu için. Şimdi buraya kadar tamam. Bir şey daha vermiş. Buranın çevresi 52 birim. Şimdi çevreyi hesaplarken direkt toplayalım. X, x artı y. Şurayı topladım. 2x artı y. Sonra şimdi şurası ve şurası. Sonuçta şuradan giderken şunu, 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 şunu ve şunu toplayacağım. Yani aslında şunu söylemem lazım. Buranın toplamı yine buradaki x ile y'nin toplamı. Şuradaki x artı y gelecek oradan. Onu düzgün bir şekilde şöyle yazayım hatta. Şimdi burada x, burada y var dikeyde. Karşıda da x, y var. İki tane x artı y geldi buradan. Tamam mı? Buradan x, y dikey olarak toplamda x artı y. Karşı tarafta sonuçta şöyle. Şurası, şu kırmızı, şurası ve şuranın toplamı yine x artı y yapacak. Şurası çünkü x yapıyor. Bundan iki tane var. Şimdi yatay olarak ne var? Yatay olarak burada x artı y var. Burada da x var. Karşı tarafta da aynı şekilde x, y, x. Sonuçta bundan da iki tane var. İki tane 2x artı y. Şurası ve şunun toplamı 2x artı y. Bundan iki tane. Bu toplam çevre 52'ye eşitmiş. Hatta ikileri bölebilirim hepsinde. İkileri sadeleştirelim. Ne oldu şurası? 26 oldu. Zaten x artı y'yi 10 bulmuştum. Onu da ekleyeyim. Bunu karşıya atınca 2x artı y 16 geldi. İşim daha kolay oldu. Bu 2x artı y 16. Buraya yazalım. 16. Şöyle yapabilirim zaten artık. Taraf tarafa çıkarırsam x artı y'nin 10 olduğunu bildiğim için buradan x eşittir 6 geldi. X artı y 10, y de 4 geldi. Yani x'i de y'yi de bulmuş olduk. Benden ne istiyor? Terasın alanını istiyor. Terasın alanı x çarpı y. Yani şu terasın alanı x çarpı y. Bunu görebiliyorum. 6 çarpı 4'ten 24 birim karedir. Cevabım D oldu. X eksi kök x'i 5 vermiş. X kare eksi 11x bölü x eksi kök x. Şimdi x eksi kök x zaten 5. Bunu vermiş. Şu x kare eksi 11x'i nasıl elde edeceğim? Buraya baktığım zaman x kare eksi 11x'li hiçbir şey yok. Ama burada şöyle bir şey yapabilirim. Kök x'i yalnız bırakırsam, yani 5'i buraya eksi kök x'i karşıya atarsam x eksi 5 eşittir kök x. Buradan kökten kurtulmak için her tarafın karesini alsam X eksi 5'in karesi birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı artı ikincinin karesi. Kök x'in karesi x oldu. İşte burada artık 11x elde edebilirim. Çünkü x'i buraya atınca şu 25'te karşıya atayım. X kare eksi 10x eksi x eksi 11x eşittir eksi 25. Direkt istediğim gelmiş oldu. Şurası da neymiş? Eksi 25. Eksi 25 bölü 5'ten cevabım eksi 5 oldu. Doğru cevap B seçeneği oldu.